Rüyanızda şeytan konuşmalarınızı dinliyor ve kısa zaman içinde sizin yanınızdan ayrıldığını görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde Kur'an ayetlerinin size gösterdiği doğru bir yolda yürüdüğünüzü size anlatıyorlar. Kendi ailenizden gördüğünüz kültürle yaşadığınızı size anlatıyorlar. Yaşamınızda şeytan yolunda giden ve şeytan gösterdiği yolda yürüyen kişilerle konuşmadığınızı size anlatıyorlar. Yaşamınızda her zaman kendinize güvenerek ve kendinize değer vererek yaşadığınızı size anlatıyorlar. Yaşamınızda kendi iyi, güzel duygu ve düşüncelerinizle yaşadığınızı size anlatıyorlar. Mantıklı ve doğru olan düşüncelerinizle yaşadığınız için, mantıklı ve doğru olan duygu ve düşüncelerinizle karar verdiğiniz için yaşamınızda her zaman mutlu ve huzurlu olarak yaşayacağınızı size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.